Cenab-ı Hak ve lekad sarafnâ linnâsi fî hâzel Kur'âni min külli mesel. Biz şu Kur'an-ı Kerim'de insanlara bütün örnekleriyle beraber emirleri de anlattık, yasakları da. Emirlerini, Allah'ın emirlerini yerine götürenlerin neler kazandıklarını, Allah'ın yasaklarını işleyenlerin sonuç akıbetlerini hem bildirdik hem de çok örnekler verdik diyor. Bunlar her gün tekrarda olmaz, hiç bitmezler. Biz Kur'an-ı Kerim'de hem yasaklar <clears throat> hem emirlerimizle emrettik, hem yasaklar koyduk, hem de onların işleyenleri için örnekler, misaller da verdik. Emir ilahilere yerine götürenlerle emri ilahi terk edenler. وَكَانَ الْاِنْسَانُ اَكْسَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. Ama insanoğlu nankördür, Rabbisini tanımaz, hep mücadele eder. Ha bu böyle olması daha iyidir, bu böyle olsa, bu böyle olsa, o öyle ne oldu, bu böyle oldu, ne oldu? İslam böyle aradan kalkar. İslam'ın yaşandı böyle aradan kaldırılır. وَكَانَ الْاِنْسَانُ اَكْسَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. İnsan her şeyden çok mücadele eden bir varlık olur. Yaratıcısını tanıyamaz. Yaratıcısını tanımış olsaydı, o vakitte yaratıcı Allah ne emrettiyse onu yerine götürmeye koşacak, ne yasaklamışsa ondan firar edecekti. Ama Rabbi tanıyamadı. Çünkü insanların temel eksikliği ibadetleri öğrenmiyorlar. Şimdi bakın ilahiyatlarda şunları da öğrettiler. Ne öğrettiler? İbadet bölümlerini öğrettiler. Namaz, oruç meselelerini anlatırlar, anlatırlar. Ama Allah'ı tanıtmazlar. Allah'a itaat hiç tanıtmazlar. Evvela onlara itaat edecek, sonra Allah'a itaat edecekler. Ve dünya bu yönde tarihin derininden beri kendini yönlendirmiş olduğu için bütün dinler böyle aradan kalktılar. Allah'ın Resulü dünyaya geldiği zaman, davete başladığı gün Hristiyanlığı yaşayanlar biz bu ümmetteki Müslümanlığı yaşayanlardan çok idiler. Şimdi neyi yaşadığını kimse bilmiyor. İtikat konusundan, inanç konusundan, tevhidden, şirkten bir şeyler yok. Bir kaldı elimize Kitab-ı İlahi, Kur'an-ı Kerim. Onda artık ibadetten çıkarıp da şerre kullanmaya başladı. Onu cehenneme, Kur'an'ı nasıl cehenneme gideceksek o yollara başvurdu şimdi. Her halle beraber öyle. Bir kutlu hafta derler. Hadi bakalım bir Efendimiz Peygamber anılacak ama isyanla anılacak. Kadın erkek birbirine karıştı. Ne var? Hristiyanlık öyle yapıyor ya.
وَكَانَ الْاِنْسَانُ لِكُلِّ şeyin cedela. İnsan her şeyden çok mücadele eden varlıktır.